BİREY T V ekranlarından herkese merhabalar. Okul Günlükleri programımızın beşinci bölümünde Antalya Birey Okulları Ortaokul ve Lise mezuniyet törenine, töreninde sizlerle birlikteyiz. Bu mutlu anı sizlerle paylaşacağım. Ben Rüya Çağlar. Hadi bu mutlu anı ölümsüzleştirelim. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Çok iyiyim. Siz?
Biz de iyiyiz. Ee, öncelikle programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bu dört yıllık serüvenin sonunda nasıl hissediyorsunuz?
Ee, çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Biraz da hüzünlüyüm ayrılık olacağı için. Sizleri, öğretmenlerimizi, hepinizi çok seviyorum.
Bu sene e, öğrencilerimizde olduğu gibi sizde de illaki birazcık yoğun geçmiştir. Siz bu senenin sonunda nasıl hissediyorsunuz? Nasıl geçti?
Çok yoğun bir programdı. Ee, L G S süreci bizim için çok kolay değildi ama öğretmenlerimizin desteğiyle oldukça m, dolu dolu ve destek, bol destekle gayet mutluyuz, huzurluyuz, hazırız L G S'ye.
Harika. Peki BİREY T V'yi takip ediyor musunuz?
Evet, tabii ki de takip ediyorum ilk günden beri. <laughs>
Çok teşekkür ederiz. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ediyorum. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Mezuniyet törenimize hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Bu dört yıllık serüvenin sonunda ne hissediyorsunuz?
Çok mutluyum. Yani çocuğum e, bu eğitim hayatının, temel eğitim sürecinin en önemli aşamasını tamamlayıp liseye geçti. E, çok emek verdi. Hem kendisi hem öğretmenleri hem ailesi olarak bizler her zaman yanındaydık. Her zaman için öncelikle onun mutlu olması önemli. Akademik başarısından ziyade. Tabii ki bir hedef doğrultusunda çalıştı, hazırlandı. E, sonunda da kendi hak ettiğini yaşasın dileğim istiyorum.
Amin hocam. Peki bu sene öğrencilerimizde olduğu gibi sizde de yoğun geçmiştir illaki. Sizin bu sene sonunda e, düşünceleriniz neler, nasıl geçti, neler hissettiniz?
Tabii ki yorucuydu. E, manevi açıdan da yorucuydu, psikolojik anlamda da, onu destekleme süreci anlamında da. Her anlamda tabii ki e, zordu ama e, mutluluklarıyla beraber sonlandığını düşünüyorum. Çünkü bir amaç var, bir hedef var. Sonrasında da güzel bir basamak lise aşaması onu bekliyor. E, temenni mutlu bir şekilde adımlarını yukarıya doğru çıkarması.
İnşallah hocam. Birey T V takip ediyor musunuz?
Her zaman.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok tatlı.
Merhabalar, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Öncelikle mezuniyet törenimize katıldığınız için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim.
Bu dört yıllık serüvenin sonunda nasıl hissediyorsunuz?
Çok heyecanlıyız. Yani Ecrin'den daha çok bizler heyecanlıyız. Ee, Ecrin ablası da Birey Koleji'nde okudu ve küçük kardeş de şu anda burada okuyor ve Birey ailesini çok seviyoruz gerçekten. Çok mutluyuz. Burada olduğumuz için daha çok mutluyuz. Daha çok güveniyoruz. Çok da sevinçliyiz.
Bu sene öğrencilerimizde olduğu gibi sizde de illaki birazcık yoğun geçmiştir. Peki siz bu senenin sonunda nasıl hissediyorsunuz? Nasıl geçti bu sene?
Biraz stresli geçti, biraz gergin geçti ama bir o kadar da heyecanlı geçiyor. Sınavı da atlatınca gayet çok iyi olacağını düşünüyorum.
Peki Birey T V'yi takip ediyor musunuz?
Evet, takip ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Merhaba hocam, nasılsınız?
Merhaba Rüyacığım, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ olun hocam. Öncelikle mezuniyet törenimize hoş geldiniz.
Hoş buldum. Sen de hoş geldin.
Ben de hoş buldum. sekizinci sınıfların bu sene rehberlik birimi olarak en çok vakit geçirdiği öğretmendiniz. Yani nasıl geçti sizin için bu süreç?
Dolu dolu geçti, deli dolu geçti. Gayet güzeldi. Ee, şu an hüzünlüyüz tabii ki sene sonunda olduğumuz için. Onları çok güzel bir yolculuğa uğurluyoruz. İnşallah onların güzel bir başlangıç yapmalarını temenni ediyoruz.
Harika. Peki Birey T V'yi takip ediyor musunuz?
Tabii ki ediyorum.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Cesaretiyle yıl boyunca ilham verdi bize.
Ayşe Hocam merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sen nasılsın Rüyacığım?
Ben de iyiyim hocam, çok, çok teşekkür ederim. Öncelikle mezuniyet törenine hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Asıl sizler hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu sene sekizler akademik ve öğretmen öğrenci olarak nasıldı?
Biz çok yoğun bir tempo e, harcadık sekizler için. Sınav grubu olduğu için tabii siz yedinci sınıfsınız, farkında değilsiniz ama inanılmaz bir yoğun tempoyla hareket ettik. Seneye de artık sizde.
Hocam peki bu sekizler hakkında unutamadığınız bir anınız var mı? Komik, eğlenceli, hüzünlü.
Ee, şöyle birçok anım var açıkçası. Şu an aklıma da şu diyebileceğim bir anım yok. Birçok anı biriktirdik hep birlikte. Çünkü e, yaklaşık beşinci sınıftan beri birçoğuyla beraberiz. O nedenden dolayı gerçekten benim için çok özeller. Ee, İnşallah her şey gönüllerince olur.
İnşallah hocam. Peki Birey T V'yi takip ediyor musunuz?
Ee, tabii ki, tabii ki.
Teşekkür ederiz. Deniz hocam merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Sen nasılsın Rüyacığım?
Ben de iyiyim hocam, çok teşekkürler. Mezuniyet törenimize hoş geldiniz ilk önce.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bu sene sekizler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani mesela yorucular mıydı yoksa iyiler miydi? Akademik olarak ya da şey olarak, yani öğretmen öğrenci olarak.
Evet, şöyle bu yıl inanılmaz yorulduğumuz yıllardan bir tanesiydi. Bu sekizlerimiz oldukça hareketli ve hızlı bir gruptu. Ama bizi yıl içerisinde hiç üzmediler. E, saygılarını, sevgilerini asla yitirmediler. Güzel bir yıl geçirdiğimizi düşünüyorum. Rüyacığım, sen de gelecek yıl bir sekizinci sınıf öğrencisisin. E, dolayısıyla sizin için de aynı temennilerde bulunuyorum ve umarım güzel bir yıl geçiririz.
Maalesef ki öyle. Peki sekizlerin sizden en çok istedikleri istek neydi?
Sekizlerin benden en çok istediği şey gezi. Her anlamda parantez içinde gezi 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 yapabildiğimizi düşünüyorum elimizden geldiğince. Muhtemelen sizin de öyle bir beklentiniz olduğunu düşünüyor. Ona göre planlamalarımızı yapıyoruz.
Tabii ki. Peki Birey T V'yi takip ediyor musunuz acaba?
Tabii ki etmez olur muyum?
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Hoşça kalın.
Yani genelde etkinlik yapalım hocam. İşte e, parti yapalım hocam. Piknik yapalım hocam. Biz çok
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, siz?
Ben de iyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkürler. Peki bu L G S süresi, süreci sizin için nasıl geçti?
Bayağı zor bir süreçti. Daha doğrusu benim için çok zor değil ama ben son dönemlerde çalışmaya başladım. Ama yine iyi bir yol kat ettiğimi düşünüyorum.
Yani zorlayıcı bir süreçti yani sekizinci sınıf sonuçta böyle uzun ve tempolu bir şey. Ama sonunda sonuna geldik. O yüzden çok mutlu hissediyorum yani.
Çok iyi. Peki bugün sizin mezun- mezuniyetiniz var sonuç olarak. Nasıl hissediyorsunuz?
Ya çok heyecanlıyım çünkü liseye geçiyorum. Daha çok heyecan var işte.
Ben de aynı şekilde heyecanlıyım. Lise nasıl geçecek falan filan. Yani sonunda bitmesine mutluyum bu hızlı tempo, temponun. <laughs>
Ortaokul anılarınızdan herhangi birini anlatır mısınız?
Ortaokullarımdan en çok Türkçe hocamla bayağı şakalaştık falan. Mesela Türkçe derslerimiz bizim çok eğlenceli geçiyordu. Yani <laughs> hocam ben.
Yani hepsi çok dolu anılardı. <laughs> Yani çok güzeldi. <laughs> Hepsi farklı farklı iyi anılar yani. Bu kadar. <laughs>
Teşekkür ederiz. Birey T V ekranlarından herkese tekrardan merhabalar. Yanımda Cemre ile Almira var. Şimdi onlara birkaç soru soracağım. Bugün mezun oldunuz, nasıl hissediyorsunuz?
Süper.
Çok mutluyuz.
Peki e, başa yani okul birincisi olmuşsun, tebrik ederim. Ne düşünüyorsun?
Çok mutluyum. Tüm herkesin emeği var. Hepsi, herkese teşekkür ediyorum. Anneme, babama, öğretmenlerime, arkadaşlarıma. Hepsine teşekkürler. Arkadaşlarıma da başarılar diliyorum.
Sen de okul, e, ortaokul ikincisi olmuşsun sanırım sekizlerde. Sen ne düşünüyorsun?
Vallahi ben de çok mutluyum. Beni destekleyen aileme ve arkadaşlarıma, öğretmenlerime hepsine, <laughs> özellikle de Almile'ye çok teşekkür ediyorum.
Özellikle bana.
Gerçekten çok mutluyum. Herkese başarılar.
<laughs> Teşekkürler. Peki Birey T V'yi siz takip ediyor musunuz?
Tabii ki.
Tabii ki de.
Teşekkür ederiz.
Hocam merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ olun hocam. Mezuniyet törenimize hoş geldiniz. Ee, bugün sekizinci dönemimizi mezun ediyoruz. Ne hissediyorsunuz?
Ya tabii böyle mezuniyetler bizi hem e, mutlu ediyor hem de hüzünlendiriyor. Sonuçta e, dört yıl, bazılarıyla üç yıldır beraber olduğumuz e, öğrencilerimizin özellikle bu büyüme e, dönemlerine denk gelen beşinci sınıf, altıncı sınıf, yedi ve sekiz e, ve bundan sonra artık hepsi liseli. Hem gururluyuz çünkü neden? E, yeni bir yolculuğa çıkacaklar. Büyüyorlar. Artık daha kendi kararlarını alacakları bir bölüme geçiyorlar. Bu bizi çok gururlandırıyor. Tabii ki e, hüzünlüyüz çünkü onlarla çok bir bağ, ciddi bir bağ kurmuştuk. E, güzel bir bağ kurmuştuk. E, büyük, büyümelerine demin söylediğim gibi şahit olmuştuk. E, bazılarıyla e, tabii ki görüşeceğiz. Kardeşi olanlar var. E, yollarımız tekrar kesişecek ama e, bir daha e, bu kadar uzun görüşemeyeceğimiz için tabii ki hüzünlüyüz. Ama böyle hüzünlükler var. Onlara yeni yolculuklarında e, başarılar diliyorum. İnşallah çok güzel yolculuklara çıkarlar. Başarı dolu bir ömürleri olur.
Çok teşekkür ederiz.